Evet arkadaşlar. Binamızın dış cephesi boyaya hazır. Astarımızı vurduk. Hava bugün güzel ama dün yağmurlu olduğu için hala nemli olan yerler var. O yüzden boyaya başlamadık. Yarın inşallah Allah'ın izniyle dış cephe boyaya başlayacağız. Cumartesi pazar bitireceğiz. 92 metre arkadaşlar binamız. Dışarıda bir bombeli camımız mevcut. Evet. Evet, merdivenimizi genişlettik. Aşağıya kadar indirdik. Kat silmesi yaptık aşağı sıvı olduğu için. Kaldırımlarımızda seramik olacak. Seramimizi az önce getirdim. Kaldırımlarımızda komple seramik olacak. Merdivenlerle birlikte balkonumuz graniti. Balkonumuzu bitirdik. Gördüğünüz gibi boya hazır. Bu arada içeride sıvamız başladı. Dış cephe kuruyana kadar. Evet. Gördüğünüz gibi işi görüyorsunuz. Stropierler yapılacak köşelere. Tabi satenden önce yapılacak, sonra satene yapılacak arkadaşlar. 3-4 gün kuruması bekleyecek. Şu anda seramimiz devam ediyor. Kolay gelsin inşallah. Evet. Sıvamız da bitmek üzere. Çok az kaldı. Sıvamızı 3-4 gün kurumasını bekleyeceğiz. Sonra saten atacağız arkadaşlar. İki kere sıvıyoruz. Ayrıca çift kat alçıpan, yalıtımı da çift katlı arkadaşlar. Böyle baktığınız zaman iki kat alçıpan var. İçindeki taş yönü de iki kat. Kışın çok sıcak, yazın da serin olur. Yerden ısıtma yapmıştık zaten. Zemin yerden ısıtma arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Sürgülü kapımız var bir tane. Evet, binamız tam gaz devam ediyor. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.